Merhaba herkese. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok çok iyisinizdir. Hepiniz güzel enerjilerdesinizdir. Beni sorarsanız ben çok çok iyiyim. Bugün sizlere şöyle bir aklınızdaki insanla ilgili aranızdaki engeller ne? Yani neden bir araya gelemiyorsunuz? Neden iletişim kuramıyor? Bu engeller nedir? Buna bakalım kolektif bir şekilde. Evet, şimdi başlayacağız sizlerle birlikte burada. Aklımızdaki insanla ilgili aramızda engeller var mı? Varsa bunlar nelerdir? Aklımızdaki insan bunlarla ilgili neler düşünüyor diye bakalım. Bu arada kart düştü. Onu alacağım. Evet. Bu kartımız düştüğü yere. Şimdi aramızda bir engel olarak baktığım zaman da partnerimizle ilgili, yani bir engel konusunda şunları görüyorum. Bakın, bir sistemsel de bir engel var aranızda. Şifalanmakla ilgili. Yani frekansımız partnerle aynı orantıda değil. Birbirimizi dengeleyemekte çok zorlanıyoruz. Yani tabii bu hayatta frekans çok önemlidir arkadaşlar. Yani aynı frekansa değilse karşımızdaki insanla ilgili problem çekeriz. Aynı enerjiye, aynı bakış açısına gelmekle ilgili sıkıntılar çekebiliriz. Şimdi aranızdaki sebebiyet, engel aslında bağlılık. Yani şöyle bir şey var. Teslim olmakla alakalı partnerin sıkıntısı var. Daha bağlı olmak. Burada bazılarınız için sadakat de geliyor. Yani işte güven problemleri, güvene dayalı gerçekten güven verebilmekle alakalı. Özellikle burada belli bir sıkıntılar olduğunu ve yakın ilişkilerle de alakalı, çevreyle, sosyal ortamla da alakalı birazcık da kafasını dolduran ya da onun düşüncelerini birazcık daha değiştiren insanlar olduğunu söylüyor. Yani bu belli başlıklı bir şeyler söylemese bile fikir bile biraz daha etkilendiğini söylüyor burada. Yani düşüncelerle, bakış açısına etkilendiğini söylüyor. Ve burada bu insan için bağlılık önemli olduğunu ve ilişkinize daha bağlılık, daha o sevgisel yakınlık. Evet, herkese ilişki kurabiliriz ama böyle içten bağlılık noktası vardır ya, teslim etme. Buna dediğim gibi partneriniz açık olmadığı için ve değişime ve dönüşüme yani şifalanması gerektiği için olmamışsınız. Yani burada sizin daha böyle Sıcak, sevgisel şeyleriniz var ama karşı taraf sanki bunlardan hep geçmiş, kapatmış, hep önüne bir blokaj kurmuş gibi. Şimdi burada bir değişim ve dönüşüm olması için şu anda aranızda bir engel olarak gözüküyor. Sistemsel bir dönüşüm var. Bu dönüşüm gerçekleşecek. Özellikle sadakat konusunda bazılarınız gerçekten de işte onun sadık olmadığını görmüşsünüz ve bu konu değişiyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi bunlar bazılarınız özellikle partneri yakalamışsınız. Bir şeyler yaptığını hissetmişsiniz, görmüşsünüz ya da şüphe duymuşsunuz. İçinizde böyle bir şüphe var ya da buna dair bir yakalanma duygusu var. Bakın partner her türlü size karşı bir maske takıyor. Yani hepiniz için bir maske takmak var. Olduğu gibi davranmamak ve kurnazca, zeka ile davranıyor. Bu sizin için aslında bir engel. Çünkü neden teslim etmiyor? Şimdi aranızda bir uyum lazım. Bir ikilemi var. Bir uyuma gelmesi gerekiyor bu insanın. Ya size siyah beyaz değil de böyle daha bir uyumla, sizinle ılımlı enerjilere girmesi gerekiyor. Ama burada daha zekasını yapıyor. Yani sanki ilişki yaşamıyor da daha böyle mantıksal hesap kitaplara giriyor. Kendisini çok fazla ortaya koymaktan, ilerlemekten yana daha fazla kurnazlık yaptığını söyleyebiliriz. Ve burada size karşı aranızda birazcık daha gurur olduğunu, burada bazılarınız daha böyle kibirsel gözüküyor. Yani kibir, daha üstün görmek de sizin için bir problem. Yani partnerden daha iyi bir konumda ya da daha iyi bir güçlü konumdayız. Sizi birazcık daha kendinden üstün görüyor ve buna dair de içinde bir gurur oluyor. Ama her durumda şimdi burada gurur meselesi de var. Yani gururunu ezip size gelme noktasında sıkıntı çekiyor ve burada bu insan bir durumun açığa çıkmasından da, yani açığa çıkmış, bir şeyler görülmüş, edilmiş, hissedilmiş. Bununla alakalı da bir gurur meselesi olmuş. Yani söylenen sözler, yapılan davranışlar, işte bundan sonra daha nasıl dönebilirim, kendimi nasıl belli edebilirim tarzına girmiş ve burada daha böyle yalan söylemek, arkadan iş çevirme noktası var. Size karşı dürüst olmamış ve bunlar da sizin aranızda şu anda blokaj olarak gözüküyor. Çünkü uyuma gelememişsiniz. Aslında engel olarak daha çok bunlar geliyor ve devam edelim bakalım. Yani bu insanın engel olarak gördüğü ya da neden adım atmama sebebine birlikte burada bakalım istiyorum. Evet, bakın şimdi şöyle bir şey var burada. Şimdi siz bu insandan birincisi böyle gerçekten yakınlık ve samimiyet tarzı istiyorsunuz. Yani böyle daha çok samimiyet, bağlılık kursun. Bu insan da bunu istememiş. Yani bu tarzda bağlılıklar girmeye hazır olmadığını, henüz vaktin Erken olduğunu ve zaman içerisinde kendini keşfedeceğini düşünüyor burada. Ve size karşı adım atma konusunda gerçekten cesareti yok. Yani çünkü geçmişi düşünüyor. Geçmişle alakalı düşündüğü noktalar cesaret göstermiyor ve kendisini tamamen açmak istemiyor. Size karşı belli bir dik duruşu var. Yani mücadele etmek istiyor, bir eylemde bulunmak istiyor ama bu birazcık daha mantıklı olsun gibi. Bakın size artık keskin tavrı olan, net sınırlar çizen, belli bir mesafe koymuş bir insan olarak gözüküyor. Artık eski baktığı noktada değilsiniz. Bu yüzden çok olumsuz düşünüyor. Kendi kendine böyle dolduruşları var. Kendi kendine senaryolar üretiyor. Olumsuza odaklanmış. Çünkü size karşı bir vicdan azabı çekiyor. Burada bir kadının etkisini de görüyorum. Onu söyleyebilirim. Yani bu illaki partner olmak zorunda değil. Çünkü burada belli bir kadın var. Ona etki sağlayan ve ondan da etkilendiğini, açıkçası böyle bir tedirgin olduğunu, düşündüğünü söyleyebilirim. Ve burada size karşı aslında kendi kendine de sorun yaratıyor. Yani aslında ellerinde ipler yok ama o varmış gibi düşünüyor. Yani yapamayacak şeyler değil. O kadar büyük şeyler de değil. Buradaki birazcık daha bizim basiretsiz olmamızla alakalı sıkıntıların olduğunu söylüyor. Bakın çok sistemsel kartlar da geliyor zaten. İki kere denge kartı geldi. Yani bu insanla aramızda zaten belli bir denge yok. Bir uyum yok. Aynı frekansta olamadığımız için de bir türlü bir araya gelemiyoruz. Ana tema bu aslında. Biz bu insanla aynı frekansa gelmeye çalışıyoruz enerji olarak. Bakın bu insan birazcık anını yaşamak isteyen, anı yaşamak, eğlenmek, mutlu olmak isteyen bir insan. Yani böyle çok fazla üzerine gidilmesini sevmeyen, çok fazla beklentisele girmek istemeyen bir insan ve anı yaşamak istiyor açıkçası. Bu yüzden de bir dönüşüm içerisinde, bu işte bazılarınız için adını koymuyor, belirsiz yapıyor tarzında bir insan. Ve burada bunun değişeceğini, dönüşüme gireceğini ve burada aslında özgür iradeyle yapıyor. Bakın yani burada gerçekten kendisi çok fazla bağlılık enerjisine girmek istemiyor. Bu da onun özgür iradesiyle ilgili. Aslında burada belli engellerde çok fazla etki yok. Daha çok kendi iradesi. Yani aslında bu ne demek oluyor? Bunu yapabilme noktasına geldiğinde yapar. Ama bunu birazcık da kendisi engel olarak, yani zamana bırakıyor. Zaman sürecine bırakıyor. Yani burada arkadaşlarla, çevreyle, sosyal ortamla ilgilenmek, birazcık daha kendine yönelik olmak.
Ve burada birazcık daha şey var. Kendisini sıcak ve güvenli alanda hissetmek istiyor. Birazcık yalnız kalmak, kendisiyle iç içe vakit geçirmek ve evle ilgili problemleri var. Belli derslerden geçiyor. Birazcık daha anlayışa gelmesi için. Yani bakın burada bir gurur da var. Yani bu insan size adım atmakta gurur olarak görüyor. Siz de üstün gördüğü için belli bir sınavlar enerjisi içerisinde derslerden geçiyor ama bu ortak enerjiniz değil. Kendisi belli sıkıntılardan geçiyor. Özellikle evle, hanesiyle ilgili. Ve burada sizinle yine de bir birleşme olacak bakın. Yani bir birlik noktasına gelecek ama bazılarınız için dediğim gibi burada bir üçüncü insanın da etkisi var. Bir aldatılmak var çünkü. Bakın yani bu insan size karşı arkadan iş çevirmiş, farklı bir insanla maskelemiş gözüküyor. Burada bir kadın olarak gözüküyor. Tabi bu detay hepinize uymak zorunda değil. Biliyorsunuz kolektif olduğu için bunu bu arada kartlarım düşüyor. Bunun görmüş olmanız, yakalamış olmanız ya da hissetmiş olmanız gerekiyor. Bunun için özel danışmanlıklar alabiliyorsunuz benden. Özellikle topluluk kısmında adreslerim vardır, ulaşabiliyorsunuz ama buradan dengeye geleceksiniz ve bu problemlerin dengeye gelmek için olduğunu söylüyor. Yani bu partner kendi içerisinde bir engel olmadığını aslında gerçekten maskeyi düşünerek onu olduğu gibi sevebileceğinizi düşünmeli. Bu hissiyatta değil. O yüzden bu blokaj geliyor ve sistem onu destekliyor zaten. Sınavlardan geçiyor, dersler alıyor. Evet ama burada da size dair bir enerji frekansına gelmeye doğru gidiyor olarak gördük. Peki devam edelim. Melekler ne söylüyor? Aramızda gerçekten hangi noktada engeller var? Bu engeller kalkabilir mi? Bakın bazılarınız için de ciddi bir ilişki yaşamışız ama bu insan tekrardan ciddi ilişkiye girmeye açık değil. Yani biraz ağırdan almak istiyor. Tekrardan ciddi ilişkiye girmeyi istemediği için zamana bırakıyor. Evet, şöyle bir şey var. Kartlar zaten söyledi. Burası çok rezone geldi aslında. Çok yakında denge olacak. Dengeye geleceksiniz. Aranızdaki bu problemler, sorunlar, sıkıntılar aşılacak. Bu dengeye gelmek şart ve biz de enerjimizle bunu değiştirebiliriz. Yani çünkü bu insan huzursuz olacak, daha da olacak gelecekte. Bakın geçmişte biz nişanlanmış olabiliriz. Daha bağlılık enerjisi kurmuş olabiliriz ya da biz ciddi şeyler beklemiş olabiliriz partnerden ve bu enerjiden çok hoşlaşmamış bizden gelen. Evet, bu insan sizin ruh ikiziniz, diğer yarınız, bu bir sınavdan geçiyorsunuz. Belli başlı sınavlarınız var ve bakın burada yine söylüyor. Yani kalbini açmak ve vermek için sıkıntı çektiğini, sıkıntı yaşadığını ve burada kalbinin blokajlı olduğunu ve doğru sevgiyi gösterip hissedemediği için problem olduğunu ve birazcık daha flörtöz olduğu için partner, dışarıya dönük olduğu için Bağımsız arkadaşlar. Yani kafasına göre yaşayan, kendi sınırları olan, işte bağımlılıkları da olabilir. Bu sizin ilişkinizi etkiliyor gözüküyor. Ama çok yakında bir şeyler değişecek ve bu aranızdaki engeller kalkacak olarak gözüktü. Bunları söyleyebiliriz aklınızdaki insanla ilgili. Bugünlük açıklamamız bu şekildeydi. Umarım bütün güzellikler sizinle olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.